Elimde on üç bin dört yüz liraya satılan Redmi Note on dört dört G var. Kutusunu açıyoruz, özelliklerine bakıyoruz. Bakalım gerçekten fiyatını hak ediyor mu? Yalnız renk muhteşem değil mi ya? Fabrika çıkışlı bir jelatin de var. Telefon şu anda açılıyor. Kılıfını da takalım. Kılıfla da bu şekilde gözüküyor.
Bu telefonun ekranı altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde, beş bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var. otuz üç wattlık hızlı şarj desteği, MediaTek Helio G doksan dokuz Ultra chipseti bulunuyor ve altı gigabayt RAM ile iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanı da bulunuyor arkadaşlar. Telefonun detaylı bir videosu ShiftDelete nokta net YouTube kanalında var. Peki siz bu telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce satın alınır mı? Fiyat on üç bin dört yüz lira. Yorumlara yazmayı ve telefon almak isteyen arkadaşına bu videoyu göndermeyi unutma.